Arkadaşlar, Gereksiz Oyuncunun yeni videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda Tuğba var. O kuzenim oluyor. Şimdi onunla maç yapacağız. Messenger'dan konuştuk arkadaşlar. Ben özel güç almadım. Başlayalım. 90 saniye 3 galibiyet alan kazanır. Yani herhalde maçı o ayarladı. Vurdum ve gol. Kuzenimin adı Tuğba. Bir daha söyleyeyim. Yani bir daha söyleyeyim. Evet ve bir gol daha. 2 gol. 2 gol. 2 gol. Evet. Hadi. Hadi. Hadi bir gol daha. Ve gol yiyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an şekil şekil yapıyor. Ve ha ha dedi. Şimdi maçtan çıkacağım valla. Ah ve 3-2. 3-2 olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Atıyorum. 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 Taca gidiyor. Nasıl atayım? Evet arkadaşlar. Ve bir gol daha geliyor. Evet ve bir gol daha yedik. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi Messi. Ben yeni başladım oyuna arkadaşlar. Yeni başladık. Şu an onun da video çektiğinden haberi yok. Yani yanımda değil. Kuzenim konuşamayacak. Onun video çektiğinden haberi yok. Hani bu video ona sürpriz olacak arkadaşlar. Ve bu arada 165 abone olduk arkadaşlar. Ve hani 200 abone olduğumuzda bir oyun gelecek. Ama ne oyun? Yani ne oyun yani? Ben onu söylemeyeceğim arkadaşlar. 200 abone olunca görürsünüz. Evet, 8-3 oldu bu arada. Çok pis kaybediyoruz. Evet ve gol. Hayır değil. Hayır değil. Ve bağlantı problemi dolayı maç bekletiyor. Galiba ben oldu. Benden kaynaklı bir sorun. Evet. Oldu arkadaşlar. Artık seneye. Ne diyeyim ya? Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Bir gol daha yedim. Aa, yeter lan. Yeter ulan. Yapma be. Diğer oyuncu bağlantı bak. O yaşıyormuş. Daha demin ben yaşıyordum. Bu sefer o yaşıyor. Karşılıklı yani. Ama evlerimiz uzak. Hani o karşıda oturuyor yani karşıda dediğim hani ben bir yerde oturuyorum ama başka bir yerde oturuyor. Reklamlar. Nefret ediyorum. Evet, bir mesaj daha çok seviliyorum arkadaş. Evet, yine Tuğba Lez. Bu sefer özel güç alacağım. Yeni başladım dedim. Bunu alayım. Özel şut. Bir de buzlanma. Tamam. Şöyle yapayım. Ekran şöyle yapayım. Hatta şöyle biraz köşede alayım. Evet. Ya da neyse tamam. Bunları aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Evet.
Videomuz devam ediyor. Hadi. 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 Ve gol. Gol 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 gol. Otobüs gol. Ve ikinci gol, ikinci gol. Hayır. Hayır. Yanlışlıkla. Özel şut. Hepsini kullanıyorum. Hadi gel. Gelsene. Hayır. Abi özel şutum boşa gitti ya. Anam. Anam. İki yaptı. Hayır. Al. Yine bir gol. Yine bir gol. Şu an çok kötü bir durumdayız arkadaşlar. Çok kötü bir durumdayız. Gol daha. Evet. Bir dahakine hatırlatın da Tuğba'yla maç yapmayayım arkadaşlar. Yani rezil oldum ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Ama arkadaşlar yani yeni başladım dedim. Sadece kuzenime bir sürpriz olsun dedim. Madem 165 abone olduk. Bir kuzenimle video çekeyim dedim. Baran da kuzenim. Tuğba da kuzenim. Bu arada arkadaşlar Baran'la kanalları tekrar birleştirme kararı aldık. Baran Go Go diye geçiyor. Yani yine G.O.G.O. slash manyak oyuncu arkadaşlar. Ben gereksizim ama manyak. Yapacak bir şey yok arkadaş. Hadi. Hadi. Olmadı. Yine olmadı. Kuzenim gerçekten çok iyi oynuyor ve sürekli ha ha diyor. Sürekli ha ha diyor. Yeter diyoruz. Yeter. Bütün Türkiye bu maçı izliyor. Bütün Türkiye bu maçı izliyor. Yazıklar olsun. Videoda rezil etti. Rezil etmezdi. Bu video ikide bir çıkıyor. Yine çıkıyor, yine çıkıyor. Kapa. Evet, bir maç daha. Dur bir dakika. Şimdi büyük kale, büyük kafa, bir de klon kale. En güzel klon kale. Bak, daha maç başlamadı, bağlantı sorunu yaşıyor. Yani böyle şeyler olmaz ya. Böyle şeyler olmasın ya. Sen olmuş 2016 yeter ya. Hayır, maçtan çıktık. Hayır, bak çık. Bak. Evet. Arkadaşlar diyelim ben ona istek yollayayım. Hani belki kabul eder. Maç yap. Saniye oyun modu. Rastgele ateş top er meydanı curcuna. Ne olsun? Rastgele güç.
Top. Siyah. Kale. Kale %100 olsun. İstek gönder. Reddetti. Demek ki o yollayacak. Yollamazsa gerçekten çok ayıp olur. Bu videoyu bütün Türkiye izliyor. Abarttım ama bir şey olmaz. Bir daha değil. 2. Evet şu an mesaj atıyor arkadaşlar. Ben 2 dakika durdurayım. Maçtan sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bağlantı probleminden sonra tekrar. Evet. Bol şans dedi. Ben diyemedim. Hemen kalkarsam gol dedim, evet. Ben kullanıyorum vallahi hiç. Hiç sevmiyorum arkadaş. Hiç. Hiç bunda değil ya. Ve gol. Ve gol. Ve gol. 1-1 oldu. Çok şanslıyım. Ateşli top geldi arkadaşlarımda. Artık görünmezliğim. Görünmezliğim. Ve gol. Görünmezdim. Ve ateş top kullandı. Bu hile sayılır. Görünmez. Görünmez. Ters yön yapmış. Hiç haberim yok diyen. Ne oldu lan top? Top görünmez oldu. Top mu görünmez oldu lan? Ha evet bak. Buzlanma. Buzlanmadaymış ve görünmez oldu. Top nasıl görünmez olur ya? Ve 4-3. Hadi. Hadi bunu da geç de görelim. Hadi. Hadi. Hadi dondurmayı don. Hadi. Allah belanı ya. Anam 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 anam. Hay hay hay. Hay hay. İşte. İşte. Şansa bak ya. Arkadaşlar böyle bir şans olabilir mi ya? Böyle bir şans olabilir mi ya? Al al al. Onda da büyük kale varmış. Hiç özel kaleye dikkat etmiyorum. Dur üstüne çıkayım dur. Dur dur kız. Hadi. Hadi her türlü girer. Her türlü girer. Kaçırdı. Tarihin kara lekesi. Evet. Ben vuracağım. Klon kaleciden sekecek. O vuracak. Klon kaleciden sekecek. Bak nasıl çıkardı bak bak. Ah, ah yok oldu. Aferin. Aferin. Yani daha ne diyeyim? Evet. Kendi kalesine rovaşata atan en büyük adam. Lay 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 lay. Ve maç bitiyor. Ama hedef galibiyet 2 idi. Oynayabilir. Bu da son maç. Arkadaşlar.
Bağlanıyor. Bağlanıyor. Bağlandı. Evet. Bu da arkadaşlar son maçımız olsun. Maç biter ben gider arkadaşlar yani. Ben hadi. Yani yaşama, yaşama şöyle sorunlar, yaşama ve büyük kafa harika gol. Büyük kafayla harika gol. Yapma. Videoda bağlantı sorunu yaşama ya. Yaşama ya. Şöyle şeyler yapma anam. Büyük kale yap. Ben ondan sonra yakalayayım. El insaf ya. El insaf ya. Bir bismillah ya. Özel güç kullanırken adamla şey yapılır mı ya? Aaaa. Donlar. Ah, ben de özel gücümü kullandım yanlışlıkla. Hadi. Hadi ve gol. 4-2. Şeref golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Seni dondurayım. Ve yine kazmayız. Yine kazmayız arkadaşlar. Arkadaşlar online kafa topu videosu çekmeyeceğim. Neden artık? Hani görüyorsunuz yani şu hallerini görüyorsunuz. Sadece kuzenim ve bu çekemin kendim izlemeye gidelim. Güzel oynasaydım çekecektim. Yani güzel oynamayınca hava atamıyorum. Bak 4-3 oldu mesela. Bak görünmez. Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Ah ters yön. Ah. Baba ne oldu? Ne oldu? Al küçük kale. Abi ben küçük kale yapıyorum o büyütüyor ya. Ben büyütüyorum o küçültüyor ya. Al. Abi headshot ya. Headshot ya al. Ah da görelim. Oo, ah be. Dur ben sana tekme atsam ne olur? Kafa göz gitsin. Tekrar geliyor. Ah, ters yön. Tak. İşime yaramadı. Ha işte bu. Din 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 din. Din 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 din. Di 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 ve olmadı. 9-5 kaybediyoruz. Ah Donna. Ne oldu? Ne oldu? Hop. Ha, yine yaramadı. Yeter arkadaşlar. Al. Sen vurma o topu. O top benim olacak. Hayır, gol atarken bitti. Neyse arkadaşlar, gereksiz oyun gereksiz videoyla karşınızdaydı ve o video şu an bitiyor.